Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle C programlama serimizde integer'ları işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Integer'ların boyutu genellikle 4 byte'dır arkadaşlar. Neden genellikle ifadesini kullandım? Çünkü bu makineden makineye değişebilen bir özellik. Bazı makinelerde boyutları 2 byte, çoğu makinede ise 4 byte'tır. Sizin makinenizdeki boyutunu öğrenmek istiyorsanız onu nasıl yapacağınızı az sonra göstereceğim. Integer'ların placeholder işareti %d'dir. Bu placeholder neydi arkadaşlar? Hani hatırlarsanız printf fonksiyonunu gösterirken printf'e biz ne tür bir değişken bastırmak istediğimizi söylememiz gerekiyordu. Eğer integer bastırmak istiyorsak bunu printf'e %d placeholder'ını koyarak söyleyebiliriz. Ve unsigned integer'ların placeholder işareti ise %u'dur. Bunun da ne olduğuna bakacağız şimdi. Evet, herhangi bir değişkenin boyutunu kolayca öğrenmek ister misiniz? Bunu öğrenmenin basit yöntemi sizeof operatörünü kullanmak arkadaşlar. Sizeof bir fonksiyon değildir, bir operatördür. Eğer siz integer'ın boyutunu bilmiyorsanız veya float'ın boyutunu bilmiyorsanız veya karakterin, artık hangi veri tipinin boyutunu bilmiyorsanız bu sizeof operatörünü kullanabilirsiniz. Ben burada direkt ekrana bastırmak istediğim için bu şekilde kullanmışım. Peki bunun kullanımı nasıl? Sizeof diyerek iki parantez koyuyorsunuz arkadaşlar ve parantezin içine boyutunu öğrenmek istediğiniz değişkenin tipini yazıyorsunuz. Veya değişkeni de yazabilirsiniz. Daha sonra ise bu sizeof bize boyutunun ne kadar olduğunu gösteriyor. Bu örnekte 4 byte çıktısı verecektir demişim. Tabii ki 4 byte demeyecek, 4 diyecek. Çünkü sadece %d placeholder'ını kullanmışım. Buna dikkat edelim. Integer'ların alabileceği değerler kümesine bakalım. Evet, integer 4 byte boyutunda ise alabileceği değerler eksi 2 milyarla artı 2 milyar arasındadır. Bunu eksi olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bu tire işareti olarak kullandım. Kafanız dağılmasın. Bir de short integer vardır arkadaşlar. Nedir bu? Bu short integer ise 2 byte boyutundadır. Yani normal integer'ın yarısı boyutundadır. Ve alabileceği değerler ise eksi 32 bin ile artı 32 bin arasındadır. Yani siz normal integer tanımladığınızda bu eksi 2 milyarlık sayıdan daha düşük bir değer veremezsiniz. Ve bu artı 2 milyarlık sayıdan da daha yüksek bir değer veremezsiniz. Short integer kullanacağınız zaman ise bu eksi 32 binden daha düşük bir değer veremezsiniz. Artı 32 binden de daha büyük bir değer veremezsiniz. Unsigned integer'ın ne olduğuna bakalım. Unsigned integer ise sadece pozitif integer'ları kapsayan bir değişken türüdür. Yani pozitif integer derken pozitif değerler. Negatif değer alamıyor bu unsigned integer'lar. Alabileceği değerler ise 2 byte boyutunda ise 0 ile 65 bin arasında, 4 byte boyutunda ise 0 ile 4 milyar arasındadır.
Peki normal integer'da neden eksi 2 milyarla artı 2 milyar da unsigned integer'da 0 ile 4 milyar arasında? Burada şöyle bir işlem uygulamışlar. Normal integer'da sizin eksiye verebildiğiniz kısmı, o haklarınızı almışlar ve artı kısmını eklemişler. Yani bu eksi 2 milyarlık, yani vereceğiniz 2 milyarlık bir kısmı almışlar. Ve bu 2 milyarlık kısmı da bu 2 milyarın üstüne ekleyerek 4 milyarlık bir küme oluşturmuşlar diyelim. O yüzden unsigned integer'ın da değerler kümesi 0 ile 4 milyar arasındadır. Peki biz bunu ne zaman kullanıyoruz? Bunu eğer negatif bir sayıyla uğraşmak istemiyorsanız kullanabilirsiniz veya 2 milyardan daha büyük sayılarla uğraşacaksanız kullanabilirsiniz. Görmediğiniz tanımlamalara bakalım. Short integer arkadaşlar bu şekilde tanımlanıyor. İlk kısım normal integer tanımlar gibi. Ancak başına short diye belirtmeniz lazım. Yani programa diyorsunuz ki bu integer short olacak. Unsigned integer tanımlamak da aynı şekilde normal integer tanımlaması gibi, ancak başına unsigned koymanız lazım. Evet, bu derslikte bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.